Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bildiğim kadarıyla gizli yerleri göstereceğim ama bütün gizli yerleri gösteremeyeceğim. Bir de Bedrooms'a gitme var. Onu ben yapabiliyordum eskiden de yapamıyorum artık. Bilmiyorum, bir şey oldu. İşte bilmiyorum ama şimdi Kar Vadisi'nden başlayalım. İlk önce şu mısırı alamayanlar için şöyle üstüne çıkıp göbek saldırısı yaparsınız. Alabilirsiniz böyle. Göbek saldırısı nasıl yapılıyor derler içine iki kere zıplıyoruz. Bir de B'yi basılı tutuyoruz. Bir kere zıplayıp da oluyor. Benden söylemesin. Burada da bakın bizim skinimizin şeyi var. Bu bizim karakterimizin tıpkı aynısı var. Ama bu skin diye söylüyor. Bir de iki kere atlamayı bilmeyenler için onu da öğreteyim. Şöyle bir kere bastık. Şöyle yapıyoruz. İkinci gizli yerimizi gösteriyorum. Burada herhalde biliyorsunuz burayı var. Bizim eski kardeşimiz oyunda. Bizi buraya hapsedecekmiş herhalde. Kim kimi hapsediyor ya? Bakın burada ne yazıyor? Mor bal tarifi ise yarıyor gibi görünüyor ama ayıların üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala özürlüydü ama görüşüne göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekir. Burada da var. Mor bal üzerinde tekrar deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında köyünde ayrılacağım. İşte bu mor balın şeyleri. İstiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Bazı yerlerde. Ben gösteriyorum şu anda gizli yerleri. Başka arkadaşlar bilmeyenler için şurada sandık var. <laughs> Söyleyeyim. Şimdi gizli yerlerde şey göstereceğiz.
Şurada yumurtaları biliyor musunuz bilmiyorum. Sonra burayı göstermeyeceğim. Bir de altın topu göstereceğim. Şimdi altın top, altın top, altın top. Burayı açınca geliyorsunuz. Burada altın top var. Böyle etkinleştiriyorsunuz. Gidip şimdi ben çağıracağım ya. Altın top gelecek. Arkadaşlarınızla oynarken futbol bunda yapabilirsiniz. Bir de bak Bedroom'sa nasıl gidiliyor diye göstereyim ama ben gidemiyorum şu anda. Eskiden gidebiliyordum. Bak buraya tıklıyorsunuz. Olmuyor. Dur bir de ben eskiden yaparken küçük ay değildim herhalde. İşte oraya sıkışınca şey oluyor orada. Zıplıyordunuz. Aşağı düşüp Bedrooms'a gidiyordunuz. Şimdi ben şuradan oyuncu ayımı arayayım. Nerede oyuncu ayı? Dur seni. Gökkuşağı skin'i yapacağım. Başka seni yapalım. Tamam olabilir, tamam. Çok zaman geçmiş büyük ayıyla oynamaya. Dur, ne oldu? Olmuyor arkadaşlar ya. Neyse size hatırlatmış oldum. Bunu da. Başka şu oyunundan bahsedeceğim. Girdim. Bakın. İşte bu parkuru bitiriyorsunuz. Ama ben bitiremedim ya. Bana zor geldi biraz. Sıra şimdi Ayı Köyü'ndeki gizemde.
İlerledim. Arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Renkli duvarı göstereceğiz. Göstermiş miydim ya? Abi dur, ben gösterecektim. Herhalde durdurmuşum videoyu o esnada. O yüzden gösteremedim. Ben niye oradan gidiyorum ki? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bunlar sahte değil. Ne oluyor? <laughs> Kendiniz yapabilirsiniz. Bunları hiçbiri sahte değil. Hiçbiri. Sonra speed. Abi ne oldu ya? Bak bir kere bastım. Aşağı abi, aşağı yukarı yapacaktım. Şuradan. Abi şuna tutunamıyorum ya. Koş. Bakın ben buraya kare koymuştum bakın. Böyle yapınca içine giriyor bir de ama biz giremiyoruz. Bir de İngilizce bir şey yazıyordu şöyle gelince. Bilmiyorum ne olduğunu. Burada da ne var anlamıyoruz. Bir şeyler var da bilmiyorum. Sıradaki gizemimiz de renkli duvardı. Bu gizemimiz işte ya. Arkadaşlar yanlış söyledim. Şey yapacağız. Einstein gibi bir şey var. Ona bakacağız. Çok iyi iniş yaptım he. Bakın burada Einstein'ın saçı gibi bir şey var. Einstein'ı bilmeyenler için bir tane bilim insanı, elektriği bulan.
Hop. Şimdi buradaki gizemimiz herhalde bitti değil mi? Evet. Başka nerede gizemimiz vardı? Ben onu hatırlamaya çalışayım arkadaşlar. Bulamadım. Hop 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 hop. Bayağı iyi uçtuk he. Şimdi başka gizem bulamadım aklımda. Değil. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Bir de arkadaşlar geldim. Bugün bence iyi videoydu. Şey yapabilirsiniz. Bana yorum atabilirsiniz şey diye. Canlı yayın çekmek zorunda değilim. Şöyle yapacağım. Bir tane şey yapın. Hani şuradan parti kodunu yazın. Ben en az 2 dakika falan bekleteceğim sizi. Buradan değildi. Şuradan 2 dakika falan bekletirim. Sonradan gelirim. Sonra parti oluşturdum var. Sürümünüz de benimkinin aynısı olacak. Şu an en alt sağda gösteriyor sürümü. Sürüm 12.1.3 diyor. Ona kadar onun olmasına dikkat edin. Yoksa ben mi yanlış sürümdeyim onu söyleyin. Güncellerim ona göre. Sizi çok seviyorum ve bay bay.